33 TM 301 Birleşmiş Milletler Cihangir Göktaş Kennedy buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz, teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Sayın Amiralım Paşam, dünyanın sahibi, kalbimizin prensi, kralı.
Buyurun abi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim komutanım. Ben de iyiyim. Sizi görmek ne kadar güzel bir duygu.
Hı hı. Bizler için de sizleri öyle.
Evet, bugün konumuzun başlığı komutanım Arda Güler. Avrupa'da harikalar yaratıyor.
Hı.
Bir Avrupa markası oldu, bir etiket oldu. Arda Güler için neler diyeceksiniz? Bir zamanlar sizin öğrenciniz olduğu, sizin yetiştirdiğiniz söyleniyor.
Ben öyle bir şey demedim ama Arda Güler'i duydum. Ben duymadım demiyorum. Yani hatırlayamadım. Ne bileyim Arda Güler konusunu benimle ne gibi bir bağlantısı var? Nereden gelir, nereye gider? Pek hatırlayamadım yani.
Anladım komutanım. Peki Arda Güler için ne diyorsunuz? Bu yıldız parlar mı daha daha? Harika paslar, harika goller. Ayağını raket gibi kullanıyor.
Arda Güler mi?
Evet, Real Madrid'de şu anda.
Ya ben Amerika 10 numaraydım. Yani ben de ID numbers, Social Security numbers var. UEFA FIFA'nın da başındayım. Zaten daha önce UEFA FIFA'ya gelenler ID numbers 94 97 işte benim numaramı görmüştür. Yani telefon numarası gibi olanı. Manchester United'da da oynadım. Ben hatırlamıyorum. Yani Arda Güler'le Arda Güler Fenerbahçe mi Galatasaray mı hangisi?
Fenerbahçe'den gitti. Fenerbahçe Galatasaray maçı için de Fenerbahçe alır dediniz ve Fenerbahçe 1-0 almıştı komutanım bu maçı da.
Hı.
Fenerbahçe ve Galatasaray için ne diyorsunuz? Şampiyonluk hangisine gider? Fenerbahçe mi Galatasaray mı? Bu çok önemli. Farklı bir konu.
Şampiyonluk Fenerbahçe'ye gider. Yani Fenerbahçe kazanır.
Yani Konya'ya yenilir mi diyorsunuz Galatasaray?
Galatasaray çekişemeyebilir yani Konyaspor.
Konya yenilirse küme düşecek.
Onun gibi bir şey.
İki maç, iki takım içinde kıran kırana olacak komutanım.
Ne zaman maç, ne zaman Alaaddin abi?
Bu hafta.
Ben bu hafta maça yetişebileceğimi sanmıyorum ama
İşleriniz yoğun biliyorum. Yetişemeyebilirsiniz. Tahmin yürütüyoruz şu anda.
gelecekte yetişirim yani.
Ben Galatasaray alır diyorum şampiyonluğu.
Evet.
Siz diyorsunuz Fenerbahçe.
Siz Konya'yı sormadınız mı?
Tamam. Konya ile Galatasaray'ın maçı var. Galatasaray kaybederse şampiyonluk Fenerbahçe'ye geçiyor.
Fenerbahçe alır dedim ben de, değil mi?
Evet.
Yani TSK kupasını zaten Göktaş'tır TSK kupası. Buradan da rütbelilere duyurulur. Cihangir Göktaş Kennedy. Şimdi UEFA FIFA'dan benim verdiğim kupalar zaten kendi TSE ile başlıyor. Birleşmiş Milletler'in AET dahil, tüm dünyada hepsi dahil zaten. Burada da TASKGV var. Mersin'de. Mersin İdman Yurdu zaten burası. Türkiye Mersin. Nobel Oteli de var zaten. Direkt altın bozduru gibi, altın satın alır gibi rahat rahat dünya çapında tek başıma bu işin ithalatını, ihracatını, efendim söyleyeyim kaşe patentini Birleşmiş Milletler'in sahibi olarak bir de Birleşik Kraliyet, Krallık, Emirates olan Birleşmiş Milletler, yani yine kendisi BM'in sahibi olarak ben Çanakkale kelimesinin ayrılmasına karşıyım. Gelecekte de çünkü Kur'an-ı Kerim'in yazılışına kadar da dayanıyor. Şimdi ayırayım mı ayırmayayım mı diye düşünülmez. Böyle bir terbiyesizlikte de bulunabileceğini Türkiye'nin zannetmiyorum. Bacaklarını ayırırlar, başına iş açar. Kırarlar yani bacaklarını. Ama gerçekten spor sağlıklı vücutta bulunur. Atatürk'ün ilkelerine bağlı kalaraktan resmi Milli Gazeteli kararnameli konuşuyorum. Celpli konuşuyorum hem de. Enerji Bakanlıklı 33 TM 301 Birleşmiş Milletler şase numaralı konuşuyorum. Benim şase numaramı Süleyman Demirel Şansa aldırttı. Yani nasıl aldırttı? Birleşmiş Milletler'de bir gün briefing yapıyoruz. Çok da ciddi bir toplantı var. 400-500 bin tane misafirim var. Biden gibi senatörler yani. Yanlış hatırlamıyorsam bir tane de mavi Juventus lacivert beyaz montum var üzerimde. Profesör zaten hepsi kendileri çalışıyoruz. Yani ders çalışır gibi çalışıyoruz ama önemli toplantı. Yani ders çalıştığımız falan yok. Önemli kararlara varıyoruz. <coughs> Ben soruyorum, kendileri cevaplıyor. Süleyman Demirel de aramış. Demiş Türkiye'nin işte böyle böyle briefingler dahil şase kofraya ihtiyacı var. Vermeyi düşünürler mi? Benim babam demiş ki bir kere sorun tam sorun. Benim oğlum dünyanın en adam gibi adamlarından bir tanesi. Kesinlikle de adam gibi adam olanı, dünyanın gelmiş geçmiş en büyük adam gibi adam olanıdır ki diyor. Yararlanıp istifade edebileceğini düşünenler diyor, çok acil olmadığı sürece diyor bir kereliğe mahsus Birleşmiş Milletleri kendisi toplantıdayken diyorlar arayabilir. Şansa Türkiye arıyor. Aramızdaki mesafe, ben Birleşmiş Milletler'e 84'te başlıyorum. 1984 yılında. Kendileri 1995'te arıyor. Sayın Süleyman Demirel. Kendisi aramıyor da sekreterini arattırıyor. İstesek ona da bağlanırız. De ben tenezzül etmem. Ben eve babama bağlanmıyorum. Biz koskocaman Amerika Birleşik Devletleriyiz. Milletleriz. Şimdi ben Beyaz Saray'la Birleşmiş Milletler'in arası 18 saat 7 dakikadır. Burada internetten ben size takvim, saat açabiliyorum. Saatlerin ileri geri kalabileceğine benden başka Allah karar verir. Çünkü sebebi şudur ki Greenwich metre küple çalışmaktadır.
Daha sonra metrekareyle çalışmak. Ben metreküp tapu sahibi olarak dünyaya metrekare verirken sizler metreküp sahibi olamaz iken orijinal, regional getirip benim yanımda metreküp taslayamazsınız. Benden başkasına yasak çünkü. Hukuk değerinde. Amerika Birleşmiş Milletleri birinci Anayasası diyor ki Cihangir Göktaş Kennedy dışında kimse dünyada metreküp tapu sahibi olamaz. Yaşadığı sürece diyor. Parantez içerisinde. İnanmayanlar veya ki anlamak istemeyenler açıp bakabilirler. Amerikalı olanlar, ikinci bir pasaportu olanlar, üçüncü bir pasaportu olanlar, orası da beni ilgilendirmez. Amerikan konsolosluğu dahil, konsolosluklar dahil, Amerikan pasaportu taşımaya nail olmuş insanlara prezidentleri olarak diyorum ki açıp anayasa kitapçığınızın Amerika'nın TBMM'sini açıp bulacaksınız. İndekste artı 90'dan gireceksiniz. Artı bir Türkiye'yi bulacaksınız. Telefon santrallerinin askeri hatlı olmak üzere fay hatlı. İlk önce bana briefing vereceksiniz. İ-mailli. Ağır DGM olarak benim yazıhanelerim NASA uyruklu karar verecek. 135 dilden hepsini bana fakslayacak. Daha sonra benim oradaki kendi kasamdan TCDD, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Milleti, TSK kendisiyim ben. Kaşe patentim İstanbul zannedersem Koca Mustafa Paşa tren istasyonu oluyor. Zeytinburnu'na yakın olan. Oradan bizim profesörlerimiz zaten çalışmaktadır. BM'in. Onaylayacaklar. Ben de onaylamış olacağım buradan resmi Milli Gazeteli kararnameli. Askeriyede benim paşalar var. Vasilerim. Onlar harekete geçecekler. Onaylayacaklar. Telefon santral ringli, zinkli. Sizin ciddiyetinizi anlayacağım. Anladıktan sonra Enerji Bakanlığı Greenwich'ten sizin saatlerinizi tüm dünyanın durdurabilir. Ben terörist değilim.
Dur.
Bakın. Ben Sacramento lideriyim, Maraşel Paşa'yım. Sizlere maaşlarınızı tüm dünyaya, uluslararası sizin başbakanlarınızla duyurarak Cumhurbaşkanına dağıttırıyorum. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin TRT yerel, TRT radyosu dahil olmak üzere her devlette, millette belli günlerde, haftalarda, saatlerde yayıma girip genelkurmaylık tarafından duyurulmuştur. İlgililerin, yetkililerin dikkatine diye duyurulan o şahsiyet benim. 10 Ocak 1972 doğumlu Amerikalıyım. 135 devletin milletin pasaportu var bende. Mıh mihenk taşının sahibiyim. C. Olbay Copyright'ım. Benim üzerime zengin, benim üzerime üniversite okumuş, diplomalı, ustalık belgesi olan bir zat yok. Şimdi kaldı ki ben sizleri yetiştirip bu seviyeye getirinceye kadar adam gibi çalışmış bir insan. Ülkeme, vatanıma, milletime adam gibi hizmet vermiş bir insan olarak size diyorum ki eğer insan evladıysanız İzmir NATO dahil, İzmir Ege Ordu Komutanlığı dahil, İstanbul 1. Ordu Komutanlığı dahil arayıp bana yazılı, sözel, efendime söyleyeyim, resmi Milli Gazeteli kararnameli pul dahil kaşa patentli, kendi kaşa patentiniz olmak üzere ulaşabilirsiniz.
Selamünaleyküm. Evet komutanım, sendeyiz.
Şimdi saatleri durdurursam ne olur? Veya saati durdurursam diyeyim. Anlayın 135 devlet millet.
Buyur.
Bunu Birleşmiş Milletler'de de biz
Ona bor olur, hemen alamazsın.
daha önce konuşmuştuk, görüşmüştük.
O zaman yine kırılır. O zaman aynı imamdan varsa bir imam takacağız.
<coughs> Davos'ta da Eûzü Besmeleli sizlerin Euzubillahimineşşeytanirracimli, Bismillahirrahmanirrahimli, Mevlüt-ü Şerifli dört kitaba ayrı ayrı inananlara izin verdiğim tespit edilmiştir tarafımızdan.
88 sefer duy dedim, hiç duymadım. Yapar. İşini sevmiyor. O da doğudaymış.
Birleşmiş Milletler çalışanları tarafından Genelkurmay, Cumhurbaşkanlığı, Başbakanlık, MİT müşavirlikleri her devletin kendini, milletin kendini ilgilendirmektedir.
Ama dolayısıyla bir yarım saat sonra
Şimdi
Paşam, bu
dün değil evvelsi gün mü?
aynı makine olabilir belki olamaz demiş.
Dün mü ne forumdaydım burada Türkiye Mersin'de Shopping Center. Benim ev araba burada 33 TM 301. Birleşmiş Milletler'in kendisi.
Makinenin motorunu yapmış.
O gördüğünüz Savul Allahu Ekber Sav HZ'si dedikleri kaftanın kendisidir.
Bak bak.
Ben onu istediğim yerde bozdurup kaftan olarak kullanabilirim.
Yanağına sen düşürdün mü makineyi? Ortasına ortaya alakası yok.
Üzerime kıyafet olarak.
Sadece şuraya
Şimdi ben savaşa çıkma taraftarı değilim.
Her iki taştan sonra burayla alakası yok.
Korktuğumdan değil.
Sadece şurayı var.
Saddam'ı da
İçinde yağsı var biliyorsun. Bir damla da yağ döküyorsun. Tenekede bir damla.
Resmi Milli Gazete kararnameli dünyaya yayınladım.
Yağdan sonra tekrar bir daha çalıştırıyorum. Eğer fazla yağsa fazla yağını döküyorsun.
Zaten hepinizin haberi olduğu gibi öldürmüş bulunmaktayım.
Şuradan şu tarağın üstüne bir damla yağsından. Bir damla fazla değil. Bir damla. Şuraya dök.
Saddam'ı da sporda, dünyada gerçek sporla uğraşanlar için konuşuyorum.
Çalıştır. Fazla mı yağ var? Peçeteden sil kırıldı gider. Petrol veya diesel petrol. Burada bir sıkıntı burayla alakası yok.
<coughs> Dünya Hakemler Kurulu'nun da bildiği gibi Saddam'ı geçebilecek bir şahsiyet yoktu dünyada.
Teknesi giderse oraya alakası yok.
Öldürmek zorunda kaldık. Öldürdük Birleşmiş Milletler tarafından. Oldu, oldu da olmadı. Öldüren benim. Kendi adıma öldürdüm. Birleşmiş Milletler'in sahibi olduğum için de dünyaca öldürmüş olduk. Vesaire vesaire. Yeraltı dünyası da mafya da dedi bizdik.
Rolex var, Hublot var, sadece var.
Terör dedi bizdik. Ben de konuya karışmadım. Şimdi
Duydum da diyor, bak görüyor musun? Bir de duydum diyor. Duyduysan bu da şu testi yapılacak diyor. Adam video çekiyor.
benim anlamadığım
Boru atılacak. Boru atılacak da kırıldı. O zaman yağ değişecek abi.
bir konu, siz Saddam olayını anladınız mı anlamadınız mı?
Ben sonra geleyim. Nereye gidiyorsun Erdoğan orada? Kalsın mı abi?
Anlamadıysanız benim filmim vizyona girmiş. Korku filmi olan.
Herhangi bir şey yaptırarsa o
Siz bu parayı nasıl çekip koydunuz cebinize?
Güveniyorduysanız nasıl oluyor da bu saat konusu nedir? Bana dolaylı şekilde geçerli olacak şekilde bir cevap gönderiniz. Sevgilerimizle arz ederiz. Tıbbi konu vardıysa konu farklı konudur. Buradan yine yetkilileri uyarmış olalım. Sevgiler, saygılar, teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Komutanım, bugünkü bilgilerin için çok teşekkür ediyoruz.
Bizler de teşekkür ediyoruz.
Buradan Makedonya'dan selam bekleyenler var sizden. Makedonya.
Buradan Makedonya'ya sevgilerimizi, saygılarımızı
Makedonya hakkında bildiğiniz bir konu varsa kısa ve öz.
gönderiyoruz. Makedonya konusuna pek girmek istemiyoruz. Bizim ana ham madde Hristiyanlık, Yahudilik, Musevilik. Bizler de sizlerin Suriye ana ham maddesi Suriye Müslümanlığı, İslamiyet'in yani. Girmiyoruz zaten. Girmeyiz de. Suriyelilerle pek alışverişimiz yoktur. Sadece tek tük işte kalemlik alışverişi yapmaktadır. Devlet malzeme ofisleri Hristiyanlık, Yahudilik, Museviliğin Müslümanlıkla zannedersem 60 ayda bir, 120 ayda bir, 180 ayda bir devreye girmektedir. Birleşmiş Milletler tarafından benim kitli olan yazıhanelerimden yararlanılıp istifade edilmektedir. Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Bir durum oldu mu zaten hicret, ümre, ülke var, hacılar var. Tüm dünya hacı. Tüm dünyayı ben öyle biliyorum yani. Hacı olarak biliyorum. Vardır tek tük çoluk çocuk vardır. Efendime söyleyeyim olmak istemeyenler vardır. Rahatsızlık yaşayanlar vardır. Ben böyle konulara girmek istemiyorum. Böyle konuların taraftarı da değil.
Çok teşekkür ediyoruz komutanım.
Biz teşekkür ediyoruz.
Buradan Arda Güler'e de başarılar diliyoruz.
Benim sicil arşivime, künyeme kadar ulaşabilirsiniz. Buradan herkese sevgiler, saygılar. Vasilerime de teşekkürlerimi sunuyorum. Dünyanın beş bir yanına teşekkürler.
Arda Güler'e de başarılar diliyoruz.
Haydi Arda Güler'e sevgiler, saygılar buradan.
Galatasaray'a da, Fenerbahçe'ye de.
Arkadaşlar hepinize alasmaladık diyoruz. Burası 33 TM 301. CİHANGİR KENNEDY Paşamız, Amiralimiz, komutanımız yine bize güzel bir konuşma yaptı. Kendisine huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Bizlere arayıp soran değerli arkadaşlara da ayrı ayrı selam gönderiyorum. Ankara Özcan abi, Altan abi. Adana John Aydın. John Aydın bu aralar gelmiyor komutanım, görüşemiyoruz.
Can Aydın epey zaman oldu oranın.
Epey zaman oldu, cezaya girdi. Artık komutanım şeriatın kesti parmak acımaz. Sizdedir o konu. Ben o konuya giremiyorum.
O konu ben de pek ilgilenmem. Adana İncirlik bakıyor. Nasıl istiyorlarsa öyle.
Alasmaladık. Herkese en derin sevgiler, saygılar. Burası Mersin Hacı Baba Ticaret. Komutanımız buradadır. Gelip görmek isteyenler, fotoğraf çekmek isteyenler, hal hatır sormak isteyenler değerli paşamızı, amiralimizi burada bulabilirler. Bana ulaşmak isteyen demeden ulaşabilir. Herkese en derin sevgiler, saygılar. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olunuz güzel insanlar.